Ay millet, müjdeyi veriyorum. Yeni bölümde Albora ailesinde büyük bir gelişme var. Alya resmen tahtına oturuyor diyebilirim. Şimdi sıkı durun. Ortalıkta konuşulanlara göre aileye yeni bir üye katılacakmış. Herkes Deniz'e kardeş mi geliyor diye soruyor. Ama asıl bomba bu değil. Alya sayesinde Ecmel'in bütün hainlikleri bir bir ortaya dökülüyor. Mardin'de taş üstünde taş kalmayacak. Jandarma bile bu işe dahil olacak. Cihan ise Alya'ya kocacığım lafını duyunca resmen eriyor. Sadakat de aralarını yapıyor. Hatta öyle söylentiler var ki Alya hamile kalacakmış. Hem de ikiz erkek bebeklere. Kaya'nın gözleri de iyileşecekmiş. Zerrin'le düğün hazırlıkları başlamış bile. Vallahi bu bölüm tam bir bayram havası olacak. Ben çok heyecanlandım. Sizce Alya gerçekten kraliçeliği hak etti mi? Yorumlara yazın, desteklerinizi eksik etmeyin. Birlikte yorum yağmuruna tutalım.